Evet, na nefterim. Nefertitiniz geldi. En çok sorulan soru. Adam gitmiş ya da ki, dişi gitmiş ama hala diyorlar ki geri gelecek mi? Neden gelmiyor? Soralım. Dişi gelecek mi? Ya da eril. Bunların sonu. Diyorlar ki bunlar tilkinin teki. Kartlarım uyarıyor. Bırakın giden gelmesin, olduğu yerde kalsın. İnşallah iki metre bir mezar bulsun, içine girsin diyormuşum. Bir şans daha isteyecekler. Bir şans daha. Gelece, gelmeye çalışıyorlar ama e, bir bitiş yaşayacaklar. Gidenler, e, soru soranlar, boşananlar ya da gidenler geri gelecek mi? Gelmeyi düşünüyorlar. Yine sinsiyle yaklaşmaya çalışacaklar. Ama bir adalet öyle bir tepelerine inecek. Allah'ın sopası daha doğrusu. Öyle binecek ki e, gittiklerine bin pişman olacaklar ya da yaptıklarına bin pişman olacaklar. Allah diyeceğim, ne diyeyim. <laughs> Bunların sonu bitiş. Bırakın, giden gitmiştir. Gelenlere bakın yahu.